Evet arkadaşlar, Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'den video çekmeye devam ediyoruz. Bugün hava güzel. Sabahtan sıcak. Denize girilebilir. Denize gireriz inşallah bugün de. Ekim ayında da denize girmiş olacağız. Geçen sene de girmiştim zaten de. Güzeldi. Bu sene de yine güzel bir hava var. Araya koskoca bir sada. Burada üç tane kuş kuş yatıyor. Ses çıkartmadan geçersek bize onlar bir şey yapmaz herhalde. Bir tane de burada yatıyor. 4. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tabakhaneye sanki bir şey yetiştiriyor. Acele ne? Yavaş yavaş git. Şimdiden terlemeye başladım ha. Uzaktan karpuz gibi görünüyordu. Baktım kelemmiş. Büyük kocaman kocaman. Burada da evi yıkıyorlar herhalde. Yeni bir şey yapacaklar satılık. Herhalde inşaat yaparlar. Oh, Allah'ım sen çok şükür. Şu anda Çamlık'ta çadır mıdır falan göremiyorum. Yok. Yıkılan tekenin olduğu yerde çadır falan yok.
İnşallah güzel bir çekim olur bu pazar günü. Geçen hafta çekime çıktığımda yine 3-4 arkadaşla karşılaştık. 3-4 kişiyle takipçilerimizden. Çekim yaptığımızı görünce seslendiler. Döndük, konuştuk, sohbet ettik. Zaten videolarda da var bu. Güzel oluyor. Tanıyanlar olduğu zaman güzel oluyor, keyifli oluyor. Geçen yıl yaptığımız çekimlerde falan sağ tarafta görmüş olduğunuz bina yoktu. Bu sene artık orada bir bina var. Burak günaydın. Nasılsın, iyi misin? Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Lay lay lay. Lay. Şuradan aşağı inelim bakalım, inebilirsek. Sıkıntısız bir şekilde. İndik. Sevgi yolunun başına geldik.
Evet. Sevgi yanındayız şu anda. Hava gerçekten güzel yani. Biraz denizde kıpırtı var ama o kadar olur.
Tamam şey ya görüşürüz. He? Kaçta çıkacağız? Kaçta çıkalım?
Denize girenler var. Görüyorum. Gördüğünüz gibi şarköy boşalmış ama yine de yürüyüş yapanlar görülüyor. Çok sakin sakin dalgalar vuruyor kıyıya. Araya koskoca dağları girse de. Şurada bir inelim. Kıyıdan şöyle denizi çekelim. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Şöyle. Şu dalgaların sesini dinleyin arkadaşlar. Şu dalgaların sesi insanın ruhunu dinlendirir. Şarköy'den uzakta olanlar bu sesi iyi dinlesinler. Ben size bu sesi ulaştırıyorum ama kendim de bu sesten şu anda istifade ediyorum.
Şarköy'de durum bu arkadaşlar. Şarköy'de son durum bu. Plaj gördüğünüz gibi kendi kaderine baş başa artık. Ne zamana kadar? Yazın siz gelene kadar Şarköy'ün plajı kendi kaderine baş başa. Plaj temizleme makinelerimiz var ama plaj temizleme makinesi bilmiyorum ne iş yapıyor da gördüğüm kadarıyla her taraf çakıl. Bu videoyu da bitireyim burada. Yine başka video devam edeyim çünkü 10 dakika geçmiş. Şarköy'den hepinize arkadaşlar sevgiler saygılar diyorum. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.